Exciting.
Heyecan verici.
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 Excitement.
Heyecan.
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 Famous.
Ünlü. Tanınmış. Meşhur.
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 Give.
Vermek.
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 Job.
İş. Görev.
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 Light.
Işık. Aydınlık. Hafif. Aydınlatmak. Yakmak.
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 Look.
Bakış. Görünüş. Bakmak. Görünmek.
Look.
Bakış. Görünüş. Bakmak. Görünmek.
Look.
Bakış. Görünüş. Bakmak. Görünmek.
Look.
Bakış, görünüş, bakmak, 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 görünmek.
Million.
Milyon,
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 Million.
milyon.
Nice.
Hoş, iyi,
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 Nice.
hoş, iyi.
Painter.
Boyacı, ressam,
Painting.
tablo, resim.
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 Painter.
Boyacı, ressam.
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 Painting.
Tablo, resim.